Atıl Kunt.
Pardon, Karaköy'e nasıl gidebilirim?
Karaköy'e nasıl gidebilirsin? Şeyle git abi.
Neyle gideyim abi?
Şununla git abi. Tramvay var ya.
Ne ki o?
Şununla git abi. Tramvay tramvay. Bak şuradan gidiyor. Tak karşıya geçiyor.
Eyvallah, çok sağ ol.
Tamam mı?
Eyvallah.
Işıklardan geçebilirsin.
Tamam. Yani böyle gideceğim.
Aynen.
Böyle gideceğim.
Aynen öyle.
Ve hayatımın şey yapmış olacağım.
Direkt devam.
Çözmüş olacağım Karaköy'e gitmeyi.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
E?
E?
Önemli değil elimi bırakmak istemiyorsan.
Şuradan gitmek istemiyor musun?
Oradan gideceğim de ha buradan gidemiyorum. Oradan gideyim o zaman.
Işıktan git.
Böyle mi gideceğiz?
Bir bırak bir zahmet.
Nasıl?
Bir elimi bırak elimi.
Yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Ne demek, önemli değil.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz, sağ olasın.
Ha buradan gidecektim ben.
Aynen. Bir zahmet bir elimi bırak.
Niye elimi bırak? Benim için önemli değil bırakmak istemiyorsan. Elimiz olabilir yani.
Böyle iyi. Böyle iyiyiz yani.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Tamam.
Görüşürüz o zaman.
Eyvallah.
Çok sağ ol.
Sen de sağ ol.
Teşekkür ederim.
Bırakıyor musun elini?
Güle güle kardeş. Selametle.
Şu
Ne yapıyorsun ya?
el sıkıyorum.
Oldu yavrum. Hadi. Hadi güle güle. Yeter artık, yeter. Ben gideyim artık.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun gerçekten.
Sağ ol yavrum, sağ ol.
Çok sağ olun. Tamam.
Hadi, hadi yavrum, hadi bak bak.
Bırakın. Neyse abicim çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Valla rica ederim.
Çok sağ olun. Yani yine de yardımcı olmaya çalıştınız.
Vallahi yardımcı olmaya
Benim için bu bile yeterdi yani.
rica ederim, sağ ol.
Eyvallah, çok sağ olun.
Abi elimi bırakır mısın?
Nasıl?
Elimi bırakır mısın?
Aynı şeyi ben de söyleyecektim. Niye bırakmıyorsunuz?
Abi bırak elimi ya.
Çok sağ ol abi. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok çok yardımcı oldunuz. Çok teşekkür ederim. Tamam. Görüşmek üzere.
Bırakayım ya.
Allah Allah Allah, olur mu ya böyle? Çok sağ ol abi. Teşekkür ederim. Eyvallah.
İstersen gel beraber gidelim. Ben de gideceğim.
Beraber gidebilir miyiz?
Gideriz beraber yürürüz.
Vay, bu benim için çok güzel olur.
Oradan geçtin mi hemen
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
oraya geçersin yani.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Oradan bırak.
<laughs>
Ya görüşürüz diyorsun, elimi tutuyorsun zaten seninle bir tane problem yok ki.
Kamera şakası yaptık. Kamera şakası abi. Bir el salla şuraya. <laughs> Kamera şakası yaptık.
Bırakıyor musun elini?
<laughs> Kameraya el sallar mısın? Kamera şakası yaptık sana.